Sakla bu garantili gidiyor. Olur mu? Sakla. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım, nasılsınız?
Allah şükür, nasılsın?
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun. Yallah şükür.
İyisin değil mi?
Yallah şükür. Bu da benim bak yeni eşim başkanım.
Bunlar da
Kıymetli misafirler, değerli engelli kardeşlerimiz ve engelli ailelerimiz, üç Aralık Dünya Engelliler Günü sebebiyle Türkiye Sakatlar Derneği Emek Temsilciliği'nin yapmış olduğu etkinlikler çerçevesindeki gecemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada programımıza şeref veren Kütahya'dan gelen Hatice ablamız var, dernek başkanımız. İbrahim abim, emeklimizin dernek başkanı. Ve hiçbir zaman unutmadığımız, unutamadığımız Mustafa Mutlu abimin yine bizim yanımızda olduğundan şüphemiz yok. Rabbim mekanını cennet eylesin. Ailesi böyle topluluklarda Mustafa abi daha çok hatırladığı için programa eşlik edemediler. Bunlara da buradan selam, saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Bizler sadece üç Aralık ve on Mayıs günlerinde değil, belirli günlerde değil, her gün sizlerin yanınızda olmaya gayret ediyoruz. Gelen tekliflere, çağrılara, isteklere emir olarak baktık ve
Evet.
Diyecektim başkanım.
Ha sen öldü.
Her şey için teşekkür ederim.
Sen öldü.
Sağ ol başkanım.